Selam Canikolar, bugün birlikte, bu arada dikkatinizi çekmiştir, yeni karakterim bu. Yani birkaç günlük böyle takılacağız. Çok sevdim.
Niko.
Brookhaven'da bunun kodlarını vermiştim. Ben de kendime satın aldım. Çok beğendim çünkü. Eğer Brookhaven'da siz de bu karakter olmak istiyorsanız bir önceki videoyu izleyerek çok güzel bir şekilde bu kodlara sahip olabilirsiniz. Şimdi Miraç neredesin? Bir önceki videoya acayip like gelmiş. Bu şibili dop dop yes yes videosuna biz de devamını çekmeye karar verdik. Demek ki çok like geldiğine göre çok sevdiniz ve size sürpriz olarak bu sefer de tank alacağım. Geçen sefer helikopter almıştık. Bu sefer de tankı denemek istiyorum. Hemen bir tankımızı deneyelim.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeş. Neredesin sen? Kameraman.
Niko.
Oha, biri benim ağzıma vurdu ya la.
Ben.
Sen mi vurdun ağzıma?
He.
Ağzıma niye vuruyorsun? Gel dışarı, dışarı gel. Erkek sen gel dışarı, bak ağzının üstüne nasıl vuruyorum ben. Ha, E ile ateş ediyoruz galiba. Ha, E ile. Gel buraya. Aha aha aha. Gel buraya. Aha.
Al sana.
Dop dop dop. Yes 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 yes. Türk şibili dobo. Tuvalet kafayı almış. yüz Robux vermiş bunun için. Gel hadi gel. Yeni güncelleme geldi Canikolar. Yeni güncelleme, hatta iki kere güncelleme gelmiş biz çektikten sonra. Bir böyle karakterler gelmiş, bir de böyle karakterler gelmiş. Bunların hepsini bulacağız bugün. Yaklaşık on iki on üç tane falan var. Siz de bizi takip ederek bunları bulabilirsiniz. Şuraya sakallı bir şeyler gelmiş. Bu ne, değişik bir şeyler gelmiş. Şöyle şuralara bir bakalım bakalım. Buralarda var mı? Aha, burada bir tane buldum ben.
Niko dur.
Oha, tipe bak, Allah'ını seversen bu nasıl bir tip ya? Bu nasıl bir tip ya? Böyle bir şibili dop olamaz ya. Tipe bakar mısın ya? Çok korkunç değil mi? Aa, bir tane daha buldum. Şurada bir, oha, hemen yanında bir tane.
Çok çirkin böyle.
Şurada bir hemen yanında, oha, üç tane kafası var bunun. Allah'ım bu da ne böyle? Bu da ne böyle? üç tane kafası var. Jump scare nasılmış bunun? Oha, kafa atıyor. Allah. Tankı şurada denemek istiyorum. Dur bakayım. Nerede bu yaratıklar, nerede?
Niko neredesin?
Aha, Miraç bir şeyler oldu galiba. Ben buradayım, sen neredesin? Oha, bu sen misin?
Çabuk hazırlan, hazırlan.
Bu sen misin?
Çabuk, çabuk. Evet benim.
Miraç ölecek, Miraç ölecek. <laughs> Öldün mü?
Yo.
<laughs> Ölmedin mi?
Al.
<laughs> Kurtardı mı? Dur seni kurtaracağım.
Oh, başımı yardın.
Öldün değil mi?
Başımı yardın oğlum.
Gel buraya. Oğlum bir, oğlum bir dur, bir dur. Asker misin nesin, gel. Aa, kaç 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 kaç. Aha. Aa, aa. Aha, öldü.
Bu işi bir dop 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 yes yes.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Bu işi bir dop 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 yes yes.
Öldürdüm. Aha, o da beni öldürdü. İntikamını aldı ya la. Hemen intikamını aldı ya la. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan helikopterimi de alayım ben. Helikopterimi alıp yukarılara bir bakmam lazım. Hop, şöyle yukarılara çıkalım bakalım yeni şeyler gelmiş mi?
Bu işi bir dop dop yes yes yes.
Etrafa baktığım zaman yeni... Aa, burada bir şey, bir şey buldum, bir şey buldum. Miraç gel bak.
Nerede?
Neredesin?
Oo, emzikli memzikli bir şey buldum. Çok değişik bir şey buldum Miraç. Hemen bir bakmak istiyorum şuna. Şunu bir kapat. Hemen karakterlere gir. Oha, bu çok değişikmiş ya. Oy! <laughs> Bu çok güzelmiş. Baksana. Tatlı değil mi?
Evet.
Kameraman ama bebekli, emzikli. Benim de emziğim var oğlum. Sen kim artistlik yapıyorsun? Benim emziğim daha güzel. <laughs> Benim emziğim daha güzel. Evet, şimdi bakalım buralarda. Buraya bir şey gelmiş mi acaba? Yeni bir şey, ona bakalım. Miraç hadi gelsene yanıma.
Şimdi tap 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 yes yes.
<laughs> Miraç'ın şarjı bittiği için Miraç bu videoda yanımda olacak sadece.
Bu şimdi. Niko, bir şey gördüm ben şurada.
Şunu... Bunun içinde mi? Ha, bu arada bunun içinde de bir sürü karakter var.
Ne?
Bilginiz olsun. Burayı açın. Ben bunları aldım ama bilmeyenler için hemen ufak bir göstereyim. Buradan buraya geliyorsunuz. Böyle böyle burayı açıyorsunuz. Sonra bunun içine giriyorsunuz. Sonra bunu açtıktan sonra şuradan kenardan şunu alıyorsunuz.
Şimdi tap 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 yes yes.
Allah. Aldın mı? Allah, alamadım.
Şimdi tap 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 yes yes.
Yine geldim. İnşallah bu sefer yakalayamaz beni. İnşallah yakalayamaz. İnşallah yakalayamaz. Al bunu. Bunu böyle alıyorsunuz. Al aldık. E'ye bastık ve şuradan bir kaçayım hemen. Bu aldığımız şeyle de şuraya gireceğiz de nasıl gireceğiz? Şunu şuraya E'ye basıp evet bu kapıyı da açtık mı? Allah!
Şimdi tap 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 yes yes.
<laughs> Ay, çıldıracağım. İşte onun içinde bir şey var. Onu da alabilirsiniz. Tekrardan gitmeye gerek yok. Nasıl yapıldığını gösterdim ben size. Gel bakayım buraya.
O kamera adam. O bizim dostumuz.
Keşke kameradan bizim dostumuzdur. Kameradan candır. Oğlum ben bunu nasıl kapatacağım? Ben bunu kapatamıyorum. Bire basınca kapanıyormuş, tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakalım şimdi buralarda başka var mı? Miraç nerelerde olabilir sence?
En başlangıç yerinde olabilir Niko.
Başlangıç yerinde mi? En güzel helikopter değil mi?
Aha.
Helikopter de...
Helikopteri seç. Koş şimdi.
Aa, buldum. Buldum buldum buldum. Bir tane buldum. Nerede? Hemen askeri olan yerde. Neymiş bu bakalım? Oha, Wednesday.
All dance dance.
Dance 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 with my hands. Söyle bakayım onu, sen çok güzel söylüyordun.
All dance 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 dance.
Dance with my hands, hands, hands. Baksana şuna, çok benzememiş mi? Çok benzememiş mi? Çok tatlı. Jump scare nasılmış bunun? Aa, eli falan da geliyor baksana.
Aa.
Neyse, Wednesday'i de kapatalım.
Niko en başa gelme.
Tamam, şöyle buralara bakarak gidelim. Buralarda var mı? Buralarda var mı? Şurada ben bir şey daha gördüm, ona bakacağım. Neredeydi o? Aa, gördüm. Evet. İşte buradasın. Bir yere kaçamazsın. İşte buradasın. Bu neymiş? Ninja. Ha, ninja.
Niko ben bir şey gördüm orada.
Bir saniye bebeğim, şu ninja'ya bir bakayım, ninja nasılmış. Acaba kocaman videoya like atın hemen. <laughs> Evet, ninja size söyledi. Hemen şimdi videoya like atın.
Niko.
Acaba.
<laughs> Nasıl? Süper ninjaca konuşuyorum değil mi? Aa şurada aşağıda. Aşağıda gördüm. Hemen şunu bir kapatalım.
Niko ben de gördüm. Bak orası baktansız yeri.
Evet bebeğim, Miraç gör. Aynen Miraç gördü ve bana söyledi. Aha burada helikopter varmış bir de.
Ben zaten sana onu söyleyecektim.
Evet bu kim?
Bak öğretmen pırşıydı.
Öğretmen mi bu?
Hı hı.
Oo şibidap dap dap yes yes.
Ben almıştım ya. Pırşıydı da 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 da
Oo bu da beş yüz Robux'muş ama benim helikopterim daha güzel.
Oha oha.
Benim helikopterim her yere girer. O kocaman, o her yere giremez. Şimdi bayağı bir bulduk ama Miraç şuraya girdik mi? Bu sefer de bir de buraya bakalım. Burada var mıymış? Aslında burada bir tane vardı. Bunu aldık. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ve başka nereye gidebiliriz? Şu tuvalette bir bakalım. Tuvaletin içine bir şey gelmiş mi acaba? Yeni güncelleme geldiği için belki buralara bir tık daha bir şey gelmiş olabilir. Hemen bir kontrol edelim. Şunu açtık. Ve bunu da açtığımız zaman öbür kapıyı açmış olacağız. Evet. Buradan nereye gideceğiz? Şunu açacağız. Evet, bunu da açmış olduk. Aynı yere geldik. Ya bu labirentleri hiç sevmiyorum ben ya. Tamam, burada yokmuş demek ki. Biz boşu boşuna bakmayalım. Teleport olalım. Yeni bir bölge gelmiş mi? Yok.
Top dip dip.
Kaç tane kaldı? Oha, bayağı bulmuşuz bu arada. dört, altı tane kalmış. Yarısını bulmuşuz. Mükemmel, yarısını bulmuşuz canikolar. altı tane kalmış bebeğim. Bak şimdi iki, dört, beş, altı.
Sen saydın mı?
Hepsini saydım. Evet. altı tane kalmış. O altı taneyi de bulacağız. Bakalım neredeymiş onlar.
Niko ben hissediyorum dedim, bak buldum.
Evet bulduk canikolar. Burada bir tane daha bulduk. Buraya gelmedik mi biz, görmedik bunu ama bakalım neymiş bu. O bu böyle çok güzel bir şey değildi.
Şimdi beş kaldı.
Evet beş tane kaldı. altı taneydi. E, noob tuvaleti kimse sevmez diyor. Biz severiz. Biz herkesi severiz. Noob tuvaleti de severiz. Bu arada burada da var, bilginiz olsun. Böyle şuraya giriyorsunuz. Burada vardı bir tane. Şurada vardı bir tane. Aldım ben onu.
Niko arasında sen de varsın.
Neyin arasında?
Ben de buldum parkurlarda.
<laughs> Noob'la parkurlarda noob muyum ben?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Şuraya bir daha baksak mı acaba? Buraya koymuş olabilirler mi? Ben burayı gösterdim az önce ama belki yeniden buraya bir şey koymuş olabilirler. O yüzden aa bir de şunun üstüne baktık mı biz? Bir de bunun üstüne bakalım hızlıdan. Böyle arkalarında falan kesin var ya, bunun ortasında olabilir mi? Olamaz. Yokmuş. Tamam hemen aşağı ineceğiz hızlıdan. Bu sefer yakalanma. Ya.
Şimdi top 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 yes.
Çok hızlı ya.
Deep deep.
Bunu benim öldürmem lazım. Bundan çok fena bir intikam alacağım şimdi. O görecek şimdi gününü. Gününü göstereceğim ben ona. Birazdan ağlatacağım onu. Burası da yeni geldi galiba. Ben sana söyleyeyim. Buraya da bakacağız şimdi. Burası yeni geldi gibime geldi. Tankımı bir alayım ben. Gel bakayım oğlum. Sen kim artistlik yapıyordun az önce? Burayı ben böyle açabilirim çıkmadan. Gel buraya.
Şimdi top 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 yes.
Oh.
Yes.
Hadi hadi.
Deep deep. Şimdi top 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 yes yes.
Hadi. Hadi. Öldürecek beni.
Şimdi top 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 deep.
Aha öldürdüm. Ö- öldüremedim. Öldür öldüremedim. Öldüremedim. Al bunu. Al, al, al.
Kaçma bir yere.
Oğlum bir dakika dur. Miraç sus. Ah, ah öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Şimdi top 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 yes yes.
Aa yine geldi.
Deep deep. Şimdi top top Beşiz.
Niye öyle oldu? Oğlum o zaman niye veriyorsunuz bu Game Pass'i? Bir beş saniye dursaydı en azından ya. Çok sinir bozucu değil mi Canikolar?
Niko bir tane
Çok sinir bozucu ama Miraç. Vallahi çok sinir. Hemen canlanması çok gıcık bir şey.
bir
Aa almışım ben. Bende varmış. Aa burayı da açmışım ben. Aa açmışım ben. Burada bir tane vardı, bilginiz olsun. E çıktı. Bu ne? Aa oğlum bu nerede ki?
Aa, Ardahan çıktı.
Arkadaymış. Buraya gelmiş.
Niko burada işte.
Ha. Burada bir kaçamıyorum. Kaçamadım. Kaçamadım. Evet kaçtım şu anda. Şu anda Miraç bayağı azaldı bu arada. Oğlum aç şu kapıyı. Korkuyorum ben artık ya. Vallahi öldürüyor, sürekli öldürüyor.
Vur şimdi ablam.
Bir bakalım ne geldi en son. En son ne aldık? Şöyle bir şey. Ne aldık biz en son? Şunu mu aldık? Bunu aldık. Şunlar kaldı Canikolar. Şu televizyon yeni gelen bu güncellemede gelmiş. Öbürleri de önceden gelmiş. Diğerlerini bulacağız. Şuradaki ne acaba ya? Şuraya çıkacaktık. Hemen bir oraya çıkalım bakalım.
Niko.
Hemen şuraya bakacaktım. Bu sanki bana yeni gibi geldi. Böyle tahtalı mahtalı bir yerler yapmışlar. Ama değilmiş. Peki bunun içinde bir şey var mı acaba? Aşağı doğru in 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 in.
Orada bir şey yok.
Yok burada da yokmuş. Çık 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 çık.
Aa, Niko şurada delik gördüm.
Ben de gördüm.
Orada.
Evet delik var da deliğin içine girilmiyor. Sadece karanlık bir şey yok.
Hayır.
Bunun içine nasıl... Aa girdim. Açılıyor mu? Açılmıyor. Her yere baktık, daha nereye bakacağız ya? Ama o delik değil galiba. O siyah bir pencere gibi bir şey. İlginç ilginç yerler keşfediyoruz. Bakalım başka neler varmış buralarda. Helikopterin oradakini aldık. Oğlum başka neresi ya? Bulacağız ama merak etmeyin, hepsini bulacağız Canikolar. Bir tane daha buldum. O da buradaymış. Aha şurada bir şey daha mı gördüm ben? Yok değilmiş. Tamam. Bunun içinde bir tane daha buldum. O da burada. Gel bakalım sen neysin? Televizyon mu acaba bu? Bu ne acaba? Aa evet televizyon. Son güncellemedekilerin hepsini bulmuş olduk. Bakalım televizyon nasıl bir şeymiş? Televizyonumuz da böyle bir şey. Aa! <laughs> Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Bunu da sevdim. Canikolar on beş dakikadır arıyorum. Sonunda bir tane buldum. Gerçekten artık zor bulmaya başladım. Neden bilmiyorum ama bayağı bir zorlanıyoruz. Burada da Türk Şibidop var. Bu şey mi acaba ya? N P C mi yoksa insan mı? Çok bilemedim şu anda. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Öldürürse bir daha gelmeye uğraşmayayım iki saat. Şurada bir tane tuvalet buldum. Şunun içine bir girelim. Evet. Tamam. Bunu da bulduk. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da mimlerden biridir büyük ihtimalle. Dur şunu merak ettim. N P C mi insan mı acaba? Yaklaşınca. Aa hiçbir şey yapmıyor. Aa Türk ya. Türk Türk'ü tanıdığı için hiçbir şey yapmıyor. Aferin sana. <laughs> Evet. Başka arayacağız ama kaç tane kaldı ya? Şu anda üç tane kaldı ve bulamıyorum. iki saattir arıyorum bulamıyorum ama bulacağım. Aa bir tane daha buldum. Yaşasın. Oo bu da itfaiye adam galiba. Hemen bir bakmak istiyorum. İtfaiye. Fireman. Oğlum neden olmuyorsun? Aa bunu ne zaman aldım ben hiç hatırlamıyorum ama baya güzel bir şeymiş bu. İtfaiye adam neden olmuyor? Bu bu mu acaba? Hayır bu değil. Bak bunda bug var mesela, bu olmuyor Canikolar. Morf'u iptal edip sonra denemem mi lazım acaba? Yok olmuyor. O olmuyor. Onu yapamamışlar. Son kaç tane kaldı?
Son iki tane kaldı. Hadi bakalım. Canikolar iki saattir aradım ama bulamadım. İki tane eksiğimiz var. Onu da bir sonraki videoda gelen güncellemeyle beraber morflarla beraber buluruz. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı ve bu oyunun devamı gelsin mi? Bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve sağdan soldan çıkan videoları izleyerek eğlencenize kaldığınız yerden devam edebilir ve kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.